Merhaba arkadaşlar. Ye- ön ilk yayınımızda bu sorun olduğu için yapamadım. Şimdi ben bir yeni linki bir paylaşmam gerekiyor. Siz biraz bekleyin. Şimdi hmm, hemen paylaşıyorum arkada. Sunucuyu da aça durayım. Arkadaşlar, sunucudaki hatayı uzun bir çalışma ardından çözdük. Sunucuya gelmek isteyenler Discord sunucumda verilen linke ulaşabilir. Discord sunucumda olanlar zaten bilir. Linki paylaştım. Oradan katılabilirsiniz. Sunucu şu an açılıyor. Zaten şey başvurduğunuz zaman görevler belli her türlü. Hmm. Yayında kimse yok mu ya? Şimdi asıl linki paylaş. İlk başta yanlış linki paylaşmışım.
Ve tamam. Sunucumuz açıldı mı? Açılmış. Size fazla büyük görüntü geliyor. Şimdi ben de onu ayarlayıvereyim arkadaşlar yandan. İlk defa bir canlı yayın açıyorum. Şöyle tamam. Sunucuya girelim. Anda canlı yayınımızdayız. Sunucu açılıyor. Niye böyle bir hata verdi? Niye sunucuda benden var diye gösteriyor? Bir bu eksikti ya. Tekrar mı hata veriyor? Hata vermez. Sunucuya biri benim hesabımla mı girdi ya? Canlı yayını bir açsam bana yeter arkadaşlar. Canlı yayında videosunu daha yeni çektim ha. Şimdi sunucuya kimse gözükmüyor. Açılıyor mu?
Yine bir hata. Sunucuyu yeniden başlatın diye bir hata. Oyun yeniden başlatın. Neyse, ben onu hallederken arkadaşlar siz de şu anda canlı yayına devam edebilirsiniz. Yani şu anda toplanmasını bekliyorum birçok kişinin. Gelenler canlı sohbete bir kalp bırakabilir mi? Ben bir kendim kalp bıraktım. Bir de baş gelenler, bir de siz kalp bırakın. Hadi, hiç yayına gelen yok mu? Siz nasıl takipçisiniz? Video istiyorsunuz. Video veriyoruz. Nerede takipçiler? Nerede izleyiciler? Boralo videosu istiyorsunuz. Ha? Biz elimizden geleni yapıyoruz. Ama siz böyle izlemeyip hiç yayına gelen yok mu? Siz nasıl takipçisiniz? Video istiyorsunuz. Umursamıyorsanız söyleyin, biz de ona göre hazırlanalım. Sonra abi şunu iste, bunu iste. Sunacağım mesela bile abone ses, abone ses diye bana sürekli mesaj atıyor. Abi siz o Discord'da modlar için sadece geliyorsunuz. Asıl gelseniz hiçbir şey yok. Önemseniz asla bir şey yok.
Önemsemediğimiz için son hal bu işte. Yarın bir gün ben ünleneceğim zaten her YouTuber gibi. Ünlendiğim zaman da abi foto foto diye gelecek olan size siz, ben değil. Şu anda bekliyoruz. Ben bir kısa süre mikrofon kapatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Sunucu arkada hazır mı? O da hazır oluyor. Tamam. Arkadaşlar, sunucu linki, modlar, bilgiler, her şey Discord sunucumda var. Gelin. Niye açılmadı bu? Bir hata verdi. Aa, hemen. Hadi ama ya, kimse gelmiyor mu? Allah sunucusunu yapmışız şurada. Gelen yok. Umursayan yok. Bekleyeceğiz. Siz kimse gelmiyorsa da abi Discord sunucusunda, sonra benim arkadaşlarım da Discord sunucusunda canlı yayın yayınlıyorum da gelen yok. Son bu arada sunucusuna nasıl gireceğiz diye bana sormayın. Kendiniz halledersiniz. Zaten çok basit. Şifre yok, bir şey yok. Ha, benim hesabıma girmeye çalışan olsa zaten o kişi için işler hiç iyi olmaz. Çünkü ben hangi port, yani internet port üzerinden girdiğinizi görebiliyorum. Kim olduğunuzu anlar, sonra da ban yersiniz. Bir daha da giremezsiniz. Hatta direkt IP bana atarım. İş kısaca bitiririm. Evet, açıldı. Sunucu arkada açıldı mı?
Evet, sunucumuz açık. Hemen sunucumuza girelim. Yine aynı hatayı almazsak sevinirim. Arkadaşlar, zaten öbür videoda sunucu hatasını çözdüm. Şimdi saçma bir şekilde canlı yayındayken açılmıyor. Neyse arkadaşlar, böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Canlı yayın zaten kimse gelmediği için.